Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Wormface MT Food oynayacağız. Arkadaşlar, oyunda ilk önce oyuna gireceksiniz. Tabii ki normal bu. İlk önce oyuna girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Oyuna girdikten sonra şu yemekleri yemeniz gerekiyor. Arkadaşlar, şey atladıkça arkadaşlar, length yani rebirth yaptıkça arkadaşlar, bunların verişi artıyor. Mesela 100 kez rebirth yapsanız hamburger bayağı veriyor arkadaşlar. Aslında ben de rebirth yapacağım ama rebirth yapmaya değer mi bilmiyorum. Ama bence yapmayın arkadaşlar. Şimdi benim Mount Food'a gitmem lazım arkadaşlar. Bunun için tam olarak bir rebirth'e ihtiyacınız var. Bu rebirth arkadaşlar sizin buraya girmenizi sağlayacak. Bu rebirth. O yüzden bu şekilde buraya girebilirsiniz. Arkadaşlar. He, ben de o kadar hızlıyım sandım. <laughs> Arkama takılıyor sandım. He, takılmıyormuş. Arkadaşlar, şimdi Mount Food'a girdik. Ay canım, küçücük. Değilmiş. <laughs> Ay bu küçücük. <laughs> Ay canım küçücük arkadaşlar. Gelin siz de aynı oynayın. Ay yiyeyim. Neyse biz işimizi bölelim. Burası bayağı dolmuş şu an. Akşamları burası doluyor arkadaşlar. Adamlar çok yemek olduğu için başka yerlere gidiyor, biliyor musunuz? Oo arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi ya? Cheeseburger üstüne cheeseburger. Adamlar veriyor burada. Ben burayı sevdim. Arkadaşlar, bu arada 106 vermek çok kötü bir şey, çok şey bir şey. Bu arada arkadaşlar, arada bir video bakıyorum. <sighs> Arkadaşlar, o kadar büyüdüm ki inanılmaz. Şu keki yesek arkadaşlar çok güzel yeriz. Çok güzel olur. Bakın. Oo, artık bug'a da giriyor. Çakala bak. 14 veriyor arkadaşlar. Düşünsene 14. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. 14. Bir şey olabilir mi ya? İf vallahi bayılacağım arkadaşlar. Ya yapma. İf.
Bana vermiyorlar arkadaşlar. O yüzden şey yaptım, biraz kavga çıkarttım. Ya, git ileri, ileri git, ileri git abi. Yani böyle bir şey olabilir değil mi arkadaşlar? İleri gitmiyor ki. Buraya düzlük alan yapsalar sonra aynısına benzer. O yüzden şey yapmışlar işte. Burası bayağı bitmiş. O yüzden burası Mount Food muydu? Adını unuttum mu? Nerede bunlar ya? Oo, arkadaşlar görüyor musun? Aa, hamburger. Arkadaşlar hamburgeri görüyor musunuz? O hamburger benim işimi çok kolaylaştırır. Ama dışarıda olmasaydı. Allah'ım atlayacağım. Allah'ım sana geliyorum Allah'ım. Allah'ım bu ke... <laughs> Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. O ben alacaktım ama. Olmaz ki. Git lan, ben onu alacağım. Ya bir durun lan, bir durun, ben alayım. Allah rızası için ya. Mi bozuyorlar arkadaşlar? Ya alma şunu, alma alma. Kaldı gene bak. Bif. Aldım arkadaşlar, şöyle zıplaya zıplaya gideceğim. <laughs> Karakter kalıyor yoksa. Alayım alayım. Alayım kardeş. Alamadım kardeş. Elması. Alayım lan, ben alayım, ben artık ben alayım. Aldım. Artı bir elma. <laughs> Rebirth yapmayayım. Ya bu ne kadar uzun ya. Böyle bir şey olabilir mi? Adam 60 rebirth. Manyak mısın abi? Adam 60 rebirth 60. <laughs> Manyak mıdır nedir? Hiçbir şey olmuyor ya. İyi. Ha. Gidim havada. Gidim. Aa, sonunda. Sonunda sana geliyorum Allah'ım. Hi, gelemedim. <laughs> Abi bir şey de alma la. Bir şey almasın değil mi arkadaşlar? Abi ben alayım. Hadi. Hadi kıy bana ya. Kıyma bana. Hadi. Kıyama bana. <laughs> Hadi biriniz almasınlar. Ben geliyorum ya. Hadi Allah rızası için hadi. Hadi hadi. Pasta geliyor. Olsun, pasta geliyor bana da. Yine de aldım. <laughs> Al. Git git alo. Değil mi arkadaşlar? Ya karakter bir kalıyor, bir kalmıyor. Al al ay ay çok umurumdaydı sanki. Lan 6. Bak Rigo Hop. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar, ikinci sırada oldu. Adam. Arkadaşlar şunun uzunluğuna bakar mısınız? Length 34. Ne o kadar uzun ki artık. Kerem'e kadar ulaştım. Kerem var ya arkadaşlar. Çok kısa artık benim yanımda. Ben eğer bu sefer sana bir büyük olur yaparsam. Aha gene elmas arkadaşlar. Gene elmas. Yes, elmas canavarıyım ben. Elmas canavar. Ham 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 ham. Yiyeyim şunu. Aldım bile. Aldım yes. Yes. Aldım bile. Aldım bile artık. Artık geldim artık. 10 12 length atladım arkadaşlar. Arkadaşlar çok zor ya. Çıkamıyorum arkadaşlar. Çıkalım da şöyle. Hamburger mi o? Alaman umurumda değil. Ablacığım. Gel tamam gel. Aman al. Umurumdaydı şu. Ama pastayı lütfen. Ya bir kez de bana kaptırın o kadar. Üf, zaten şansıma. Ama sanışmak istiyorum. Ya git abi. 2 dakika git lan. 2 dakika uzama. 2 dakika uzama. Uzama lan. Ne kaybedersin? 2 dakika uzamazlar. Değil mi arkadaşlar ya? 2 dakika uzamasalar ne kaybederler?
Ben anlamıyorum bunları. Hiç anlamıyorum. Bir dakika, o zaman alsalar ne kaybederler? Sanki 1 milyon dolar kaybedecekler değil mi arkadaşlar? Bir de yaza yaza bunları. Nasıl chat'e bayağı şey açılıyormuş ya. Atılıyormuş ya. <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Tavandan sarkıyor. Ben bir örümceğim, havalarda yüzerim. Ben bir örümceğim, mavilikten geçerim. Ben bir örümceğim. Acaba neden böyle tuttum? Ben bir örümceğim, yılan mıyım anlamadım. Abi gitti pastayı bile görmedi. Ben geldim, ben geldim. İlk önce ben yedim. Onları alamazsınız siz. <laughs> O kadar iyiyim ki arkadaşlar. Yeme. Lan bir şey diyeme lan, 2 dakika yeme şunu. Adamlar için elma çok önemli. 10 veriyor kesin. Kesin buna 10 veriyordur elma. Yalnız kral kafayı yemiş, sıyırmış bir yerde. Neden biliyor musunuz? Adam hem 103 hem de adamın 5 yıldızı var. Yıldız nereden alıyor bilmiyorum. Ha, adamın 5 süper rebirth'ü varmış. 60 tane rebirth'ü varmış. Adama kesin elma 100 veriyordur he. Hatta 50 veriyordur elma ya. 50 verse bile sıkıntı yok. Yukarıda oluşmuşlar arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Şu an. Geliyorum o pastaya. Geliyorum. Hayır, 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 hayır. Yedim, yedim, yedim. Ya yedim. Arkadaşlar ben yemedim mi? Vallahi hile yaptı oyun bana ya. Onu ben yemiştim ama. Zaten arkamda o kadar uzunum ki artık. Öyle böyle değilim ya. Öyle böyle değilim. Öyle böyle değil.
Git, git elmas alacağım. Elmas, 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 elmas. Git aman aman. Alacağım mı ki? Almayacak. Al hemen. Bana yalan atma Bünyamin. <laughs> Bunlar var ya. Ki bak bana yalan atma Bünyamin diyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar kesin Robux harcıyor bak. Ben bunların Robux harcıyor bak. Invite Friends var ama bunlar kesin. Bak. Görüyor musun? Kesin Robux harcıyorlar dedim. Bir tane alayım lan. Bir tane. Bir tane lan. Doydunuz lan. Vallahi bayılacaksınız bak. Eğer alır. Yapma abi alma. Bak burnumun direğe yıkılıyor. <laughs> Bu siyah kesin kral. Ablacığım ne yapıyorsun? Bak kraliçe kesin. Şu hamburgeri biraz seviyorum. Ay pardon, şarjım bitmeye başladı. Ve renk atladık arkadaşlar. 3 renk atladığıma göre arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugünkü bu videomuz bu kadar. Videonun sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bay bay.